Miraç! <laughs> Doğum günün kutlu olsun anneciğim. Bugün senin doğum günün mü?
Yapmadı.
Bugün çocuklar, bugün Miraç'ın doğum günü değil <laughs> ama doğum günü istedi. Ve biz bugün onun doğum gününü kutlayacağız. Çarşıya çıktık, bir pasta aldık. Bakın çilekli ve orman meyveli. Çok güzel. Neşe dolsun, huzur dolsun, sağlık olsun. Babası mumu yakıp getirir misin? Doğum günün kutlu olsun Miraç. Yeni yaşın kutlu olsun. 2,5 yaşımızı mı kutluyoruz? <laughs> Çocuklar, Miraç tadıyor bunları şu an. Çok mu seviyorsun doğum günü pastasını? Babamız önce getirdi. <laughs> Evet. Ah, yakamadık. <laughs> Miraç yanmadı. Beceremedik şu an. Çok mutlu musun? Söyle bakalım. Çok mutlu oldun mu? <laughs> Evet çocuklar. Ama elleme elleme, en son keseceğiz beraber. Anneciğim, anneciğim.
Uçları açtı işte onlar.
Mavi. Mavi, mavi.
Ben yakayım mı?
Tamam.
Dur bir saniye.
Uçlarını açman lazım. Dur bir saniye.
Tamam, bir şey olmaz. Evet çocuklar. Bakın ben yakıyorum. Bunu yakamadım. Yaktım. Evet. Elime değdi.
Burası.
Elimi yaktım çocuklar. Maytabı yak babası, maytabı.
Yakaladın.
Evet, çakmaklarımızı çünkü sen şey yaptın Miraç.
Ne yapalım?
Miraç şimdi üfleme anneciğim. Bekle, maytabı yakıyoruz. Bekle bekle, üfleme onu. Ya Miraç üfleme onu. Miraç üfleme şu an. Üfleme üfleme.
Oğlum.
Çocuklar, Miraç bunu üfleme şimdi. Bekle bekle. Tamam mı? Yanana kadar bekle. Şimdi.
Ay, ay bu ne?
Tamam, babamız maytabı yaksın daha sonra.
Tamam değil.
Evet çocuklar bakın. <laughs> Doğum günün kutlu olsun Miraç. <laughs> Evet, şimdi mumunu üfleyebilirsin Miraç. Hadi mumunu üfle. Babası çekil, elini çeker misin oradan? Aferin. İyi ki doğdun Miraç. Nice senelere Miraç. Miraç bugün 2,5 yaşında çocuklar. 3 yaşına kaç ay kaldı? <laughs> Mutlu oldun mu Miraç şimdi? Çocuklar bakın pastamız çok güzel. Beğendin mi Miraç? Bir daha yakalım mı mumları?
Yakar.
Yakalım mı? Hadi bir tane çileği ye bakayım. Bak şöyle bir tane çileği yiyebilirsin. <laughs> Oo, alamadın mı? Baban sana versin çileği.
Ah.
Baban koysun ağzına. Afiyet olsun. Afiyet olsun Miraç. Beğendin mi çileği? Oo, ben de çok beğendim. Şimdi pastamızı kesip yiyelim, olur mu? <laughs> Çocuklar Miraç yiyor. Beğendin mi çileği? Çok mu özlemişsin yaz çileğini? Çocuklar bakın nasıl yiyor Miraç çileği. <laughs> Özellikle istedi Miraç çilekli bir pasta. Miraç mutlu musun? Mutlu musun anneciğim? Sevindin mi? <laughs> Çocuklar çok komik değil mi şu an Miraç? Yalnız biz mumların hepsini yakamadık. Bakın pastamıza şöyle güzel bir pasta. Tadı da güzeldir şimdi. Biz bunu keselim mi artık? Evet, babamız bize bir bıçak getirsin. Ben şunları alayım çocuklar. Şöyle. Babası Miraç'a peçete verir misin? Evet. <laughs> Ne yapıyorsun anneciğim? Ver o mumu. Mumu koyma ağzına.
Hayır, bu çilek burada kalsın.
Çilek orada mı kalsın? Yemeyeceğim ama ne yaptın? Koltuğu kirlettin anneciğim. Dur dur, elini koyma oraya. Babası peçete getirsin bize.
Bu ne?
Vardı burada.
Bu ne?
O orman meyvesi. Onu da yiyebilirsin. Afiyet olsun. Miraç böğürtlen yiyor çocuklar. Bakalım tadı onun biraz ekşi ama beğendi. Afiyet olsun Miraç. <laughs> Neden öyle yaptın? Babası bize peçete getirdi. Evet. <laughs> Çocuklar gördünüz mü siz Miraç ne yaptı? Orman meyvesi yedi. O biraz ekşiydi. Tabii ki de çilek tatlı olur. O biraz böyle bir ekşi bir tadı var bunun. Hadi pastanı keselim mi Miraç?
Keselim.
Tamam, bir saniye, babayla beraber kesin olur mu? Şunu kaldırmamız lazım. Nasıl kaldıracağız? Onu bak şurada bandı var babası. Banttan banttan.
Tamam. Oo, çok güzelmiş pastamız. Babası istersen tabak da getir. Miraç'a bir dilim keselim. Ve arkadaşları Miraç'ın nasıl pasta yediğini görsün.
Nam nam nam.
Şimdi pastanı keselim mi Miraç? Ay elleme öyle, elleme. Al hadi, hadi pastanı kesiyoruz. Hadi bakalım. Tut bıçağı. Evet, bakın çocuklar. Miraç pastasını kesiyor. Aferin sana. Tamam, oldu. Şimdi aha aferin, bırakalım şimdi. Baban sana bir tabak getirsin. Bir de bir çatal getirsin. Pastanı yiyelim. Arkadaşların senin nasıl pasta yediğini görsünler. Ya onların da canı çekerse? Keşke hepinize gönderebilsek bu pastadan, değil mi Miraç? Ama muhakkak onların da annesi ve babası alıyordur pastalar, değil mi Miraç? Miraç. Bir dilek tut, gerçek olsun Miraç. Sen dilek tutmayı biliyor musun Miraç?
Hadi kim kesecek?
Şimdi pastayı bir dilim keselim. Babası çatalda getirdin mi? Bir dilim keselim Miraç'a.
Yaşasın.
<laughs> Şöyle ben bir dilim kestim Miraç'a. Bir saniye. Dur Miraç, ben sana zaten çilek vereceğim. Miraç tabağına çilek de koyuyor. Evet, aferin anneciğim. Evet, ben de. Dur dur, yeter anneciğim. Şimdi. Dur anneciğim dur. Bütün çilekleri bize vermeyeceğim mi çilek? Miraç, bize çilek vermeyecek misin? Evet çocuklar, Miraç'ın tabağına bakar mısınız? Babası çatal verir misin? Şimdi ben Miraç'a yedireyim. Gel bakalım Miraç. Aç bakayım ağzını. Aç bakayım, pastanı ye. Aferin sana. İyi ki doğdun Miraç. Çileğin de çok güzel. Bak pastamızın içini gösterir misin babası? Babası bak pastamızın içine. Wow, çilek dolu bu pasta. Bütün çilekleri Miraç kendi tabağına almış. Ama bu çileklerden biz de yemeliyiz Miraç. Yemeyelim mi? Ben şimdi sana bir dilim pasta yine vereyim. Aç ağzını bakayım. Afiyetler olsun Miraç. Afiyet olsun anneciğim. Biraz daha vereyim mi sana? Çilek de çok güzel. <laughs> Ben anladım senin niçin çilekli pasta istediğini. Aç bakayım ağzına. Çileğin hepsini sen mi yiyeceksin? Aferin sana. Afiyet olsun. Evet çocuklar, gördünüz mü siz Miraç'ın nasıl çilek ve pasta yediğini? Bütün çilekleri o yiyor. Biraz şu ağzını silelim mi? <laughs> Ha, bütün koltuğu çilek yaptın sen. İnanmıyorum. Şimdi birazcık daha pasta vereyim sana. Bakın çocuklar. Görüyor musunuz pastamızı ne kadar güzel. Bakın içi çok güzel bir yerden aldık biz bu pastamızı. Aç bakayım ağzını Miraç.
Miraç çok mu acıktın sen? <laughs> Şimdi arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin? Arkadaşlar biz kendi aramızda küçük bir kutlama yaptık. Sizler de kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Yorumda da bulunabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay. Miraç'tan sevgilerle. Hadi bir daha aç babası şarkıyı. Miraç bitirdin mi çileği? Şu elini de sil bakayım. Elini de silelim. Size tekrar bir böyle temiz ellerle bay bay yapalım. İyi ki doğdun Miraç. İyi ki bizim bebeğimizsin sen. Nice senelerin olsun güzel oğlum benim. Görüşmek üzere çocuklar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.